Arkadaşlar selam. Ee, yaklaşık bir haftadır karantinadayız. Yani sokağa çıkma yasağı var Belçika'da. Yani işler falan durdu. Burada bütün her yer e, kapalı. Sadece marketler açık, eczaneler açık. Onun dışında bütün iş yerleri kapandı. Ee, bizim işlerimiz de durdu. Bir hafta oldu yaklaşık. Ee, virüs burada da bayağı yayılıyor. Hani sokağa çıkma yasağı olduğu halde birçok insan bunu ihlal ediyor. Yani dinlemiyor adamlar. Çoğu kişi hani bu olayın ee, nasıl desem ciddiye almıyor. Yani gerçekten ciddiye almayan çok insan var. Bu üzüyor tabii bizleri. Hani ölüm sayısı her geçen gün artıyor. Hasta sayısı artıyor. Şu an Belçika'da ölüm sayısı yetmiş beş oldu arkadaşlar. Hasta sayısı üç bin dört yüz bir kişi şu an. Yani şu an, şu dakikada olan sayılar bunlar. İyileşenler iki yüz altmış üç kişi. Hani bu virüsten kurtulan insanlar. Dünya sıralamasında on ikinci sıradayız. Hani Türkiye'de de bayağı vakalar artmış. Hani ölümler artıyor. Ne kadar e, karantinaya alınsa da hani birçok insan görüyorum böyle Facebook'tan, Instagram'dan falan. Hani dinlemiyorlar, kale almıyorlar. Yani bu durumun ciddiyetinin farkında değil birçok insan. Hani biz Türk'üz, bizde bir şey olmaz falan diyorlar ama arkadaşlar bu iş gerçekten ciddi yani. Yaşlılarımız olsun, gençlerimiz olsun. Hani burada şu ana kadar duyduğum en genç burada ölen kırk yaşında. Bir de otuz yaşında biri vardı ama o kronik hastalığı falan varmış o kişinin. Yani onun dışında hani bu virüs ne bileyim hani bir anda ortaya çıkması şey bana ya hani artık e, nasıl desem savaş, bildiğin Amerika ile Çin'in başlattığı bir savaş gibi geliyor bana açıkçası, ben öyle düşünüyorum. Çünkü hani şöyle düşündüğün zaman neden hep yaşlılar ölüyor? Yani altmış yaşın üzerindeki insanlar ölüyor. Burada ilk ölen e, insan e, ilk üç kişi ölmüştü. Onların yaşları mesela biri doksan yaşında, biri seksen altı yaşında, biri yetmiş dört yaşındaydı. Ondan sonraki ölen altmış altı yaşındaydı. Hani neden hep yaşlılar ölüyor falan. Yani bu bir nevi hani e, nasıl desem Amerika ile Çin'in başlattığı bir savaş. Hani e, dünyada nasıl desem İnsan sayısını biraz azaltmak istiyorlar. Yani nüfus ortalamasını düşün, düşürmeye çalışıyorlar. İyi bir şey mi? Değil aslında. Hani kötü. Herkesin vaat yani ya üzücü ya. Öyle üzülüyor insan. Hani burada Türkler de ölüyor mesela. Cenazelere gidemiyor. Burada bazılarının hani gerçi şimdi şu an alınan karara göre kargo uçaklarıyla gidiyor cenazeleri ama Türklerin yanında hiç kimse gitmiyor. Kargo uçaklarıyla gidiyor. Yanında kimse gidemiyor. Bir yakını gidemiyor. Yani Allah göstermesin. Burada birinin annesi babası vefat ettiğinde bile kimse yanında gidemiyor. Ne uçakla gidebiliyorsunuz, ne arabayla gidebiliyorsunuz. Varsa Türkiye'deki bir yakını onlar teslim alabiliyor. E, gömülme esnasında hani e, Allah göstermesin vefat ettiğinde bile yıkanmıyor. Hani bir torbaya koyuyorlar, bir nasıl desem steril bir torbaya koyuyorlar, öyle gidiyor. Yani bunlar üzücü. Allah da inşallah beterinden korusun, saklasın. Hem ülkemizi hem bizim burada yaşayan Türkleri falan. Hani hani bazen <laughs> burada diyorlar ölsün gavurlar falan da arkadaşlar insanız ya sonuçta. Onlar da insan, biz de insanız. Ha, her insan e, aynı değildir. Tamam, kötüleri de var, iyileri de var ama sonuçta biz insanız. Biz Müslümanız. Elhamdülillah Müslümanız. Hani düşman da olsa bir yerde insan ölmesini istemez kimsenin. Boş yere bir virüs yüzünden. Bu virüs gerçekten tehlikeli arkadaşlar. Bunun bilincine varın arkadaş artık. Ee, burada karantina hani üç Nisan'a kadar dediler ama büyük ihtimal uzayacak. Çünkü hani birçok kişi dinlemiyor. Halen dışarıda gezenler var. Hani çalışanlar var. Yani bazı iş sektörleri falan, gıda sektörleri komple açık olduğu için marketlerde çalışanlar falan hepsi dışarıda geziyorlar. E onun dışında işi olmayan bile geziyor. İşte canım sıkıldı diyor, bilmem ne oldu diyor. Hani köpeğini gezdirmek istiyor, kendi geziyor. Ee, çoğu kişi hani üç kişiden fazla bir arabayla bir yere gitmek yasak, cezası var. Yani üç kişinin bir arada durup e, muhabbet sohbet etmesi dışarıda yasak. Polis ceza yazıyor. İlkinde uyarıyor ama ikincide ceza yazıyor. Kişi başı otuz beş euro. Belçika dışına zaten hiçbir şekilde çıkamıyorsunuz. Yani ülke dışına, buradan Hollanda'ya atayım, Almanya'ya ya da Fransa'ya bir şekilde hiçbir şekilde gidemiyorsunuz. Yani ülkenin dışına çıkmak yasak. <clears throat> Yani buradan atıyorum e, Brüksel'e gitmek için ya da Anvers'e gitmek için ya da başka bir şehre gitmek için yasak. Hani geçerli bir nedeniniz olması lazım. Onun dışında polis izin vermiyor. Çünkü birçok yolu kapatmış polis, kontrol altına almış. Eğer böyle giderse zaten büyük ihtimal e, yani söylentilere göre askerin sokağa ineceği söyleniyor.
Ki asker zaten sokağa inerse sadece kapının önüne çıkabiliriz herhalde ya da camdan kafamızı çıkartabileceğiz. Onun dışında kimse dışarı çıkamayacak. Bu, bunu gösteriyor yani durumlar. Her ne kadar önlem alınsa da vakalar sürekli artıyor. Her geçen gün ölüm sayısı artıyor. Yani bir gün hani İtalya zaten aldı başını gidiyor. Bayağı bir ölü sayısı var İtalya'da. Hani Çin kurtuldu diyor ama hani birçok kişi açıklama yaptı. İşte biz kurtulduk, vaka sayısı sıfıra falan indi ama ben buna inanmıyorum. Yani bir anda öyle aşısını bulmadan, ilacını bulmadan nasıl oldu da bu? Yani o kadar, yani Çin dediğiniz nüfus iki milyar nüfusu var neredeyse. Hani milyonlarca insanı bir anda nasıl iyileştirebildiniz yani aşı üretmeden, ilaç üretmeden. Allah şükür burada arkadaşlar hani buranın devleti e, bizim çalışmasak bile paramız ödeniyor. Hani maaşınızın tamamı değil de hani yüzde yetmişini falan ödüyorlar. Tabi burada mütfel falan ödeyecek, onu da devlet ödeyecek. Hani dükkanlarını kapatanlara ilk etapta işte iki hafta kapatanlar, yani yirmi gün kapatma süresini dört bin euro falan verdiler. Sadece hafta sonları kapatanlara da iki bin euro yani para veriyorlar. yirmi günü geçtikten sonra da her geçen gün için yüz altmış euro veriyorlar. Ha, bu yeterli mi? Değil aslında. Hani adam belki o parayı bir günde kazanacak ya da yani dört bin euroyu bir günde kazananlar da var. iki günde kazanan da var. Bir saatte kazanan da var. Tamam ama bir şekilde devlet hani bir yerinden yardım etmeye çalışıyor. Hani insanları mağdur etmiyor. Bu da çalışmasan, evde yatsan bile maaşın bir şekilde ödeniyor devlet tarafından. İnşallah Türkiye'de de öyle olur. Hani birçok kişi işsiz kaldı, evlerinde yatıyor, oturuyorlar ama onlar da bir şekilde hani Türk devleti düşünmesi lazım. Yani görüyorum Facebook'tan yardımlarını yapıyorlar, yiyeceğini, iç-, içeceğini falan veriyor ama o da bir yere kadar, çünkü adamın kredisi var, bankaya borcu var, atıyorum ev almış yine, araba almış ya da bir iş yeri açmış, çalışanları var, onların sigortası falan. Yani bunların hepsini düşünmesi lazım. Buranın devleti mesela şu an buradaki bankalar tam kararlaştırılmadı ama büyük ihtimal öyle olacak. Bu ayki hani ev kredisi olan, işte yani nasıl desem, borcu olan, hani bankaya borcu olan ya da bir yere ödemesi olan bu ayki bu ayı en son aya aktaracaklar. Yani bu ay hiçbir şekilde işte evin kredisi ya da taksitinizi falan almayacak. Yani öyle söyleniyor. Büyük ihtimalle öyle ol-, olacak. Çünkü her ne kadar devlet size maaş ödesi de az oluyor. Hani bir şekilde hepsini ödeyemiyorsunuz. Sonuçta elektrik var, su var, Gaz var, evin taksiti var. Burada inşaat kredisi falan çekiyorlar, o var, araba kredisi var.
Hepsini bir anda
Ha, yettiremezsiniz. İlla çünkü maaşınız düşük maaş alıyorsunuz. Ee, onun dışında
ha, büyük ihtimal dediğim gibi
öyle olacak. İnşallah da olur. Çünkü benim de bankaya borcum var, ev kredisi falan. Ha, çok şükür ödüyoruz ama olmasa biraz daha rahat olur. Hani insan biraz daha rahat hisseder kendini. Stres yapmaz, işte nasıl olacak falan düşünmezsiniz.
Onun dışında nasıl diyeyim arkadaşlar? Hani
burada durumlar böyle. Bir haftadır evdeyiz. Aa, arada bir çıkıyorum ama yani çıksan neye yapacaksın? İnsan bir korkuyor. İşte çok şükür
işte kolonyamız var.
Ee, ne derler ona? Bu da kolonya gerçi ama bu biraz alkol bazlı sanırım. Steril. Bu hastanede kullanan tarzda. Bunlarla bir şekilde önlemimizi alıyoruz. İşte maskemiz var, eldivenimiz var. Çok şükür onlarla <laughs> idare etmeye çalışıyoruz. Yani ne kadar pek takmıyorum maske, çünkü maske yararlı mı faydalı mı onu bilmiyorum. Yani hasta insan için yararlı çünkü dışarıdaki başkasına bulaştırmazsın, takarsın maskeni. Ama sağlıklı bir insan maske taktığı zaman hani ne kadar koruyacak bilmiyorum, emin değilim açıkçası. Çünkü her yere elinizi değiyorsunuz. Ben maske takmak yerine eldiven takıyorum, daha iyi. Çünkü dışarı çıktığınızda ister istemez bir yerlere, yani evin en basit evin dış e, yani evin e, dış kapının mesela kulpunu tuttuğunuz bile belki oradan geçen bir insan kaldırımdan geçerken bir anda döndü, hapşurdu veya öksürdü o tarafa doğru, bilemezsiniz. Onu tuttuğunuzda bile virüs vardır yani.
Yani o şekilde
eldiven takmak daha mantıklı. Hani arabaya binerken falan, arabanın kulpunda falan illaki bir yerde virüs. Yani gerçi diyorlar hani havada falan yaşamıyor falan da yüzde yüz bir kanıtı yok ben bunun.
Çünkü sürekli diyorlar virüs
mutasyona uğruyor falan. E, mutasyona uğrayan bir virüs yani kalmasını bilir herhalde.
bir şekilde havada da ayakta
İnşallah gidişat iyi olur arkadaşlar. Yani burada durumlar böyle. Marketler zaten birçok yer marketler boşalmış durumda. Hani un bulamıyorsunuz. <laughs> En basit tuvalet kağıdı yok arkadaşlar hiçbir markette. Olan da zaten e, diğerlerine göre biraz fiyatı yükseltiyor.
İster istemez.
Ee, onun dışında hani un bulamıyoruz. Un olan yerlerde hani biraz fiyatı dediğim gibi yükselt. Hani sadece bu Türkiye'de olmuyor. Hani krizi avantaja çevirmeye çalışanlar var ama iyi değil ya. Bunun bir de öteki tarafı var. Allah da hesabını sorar sizlere, bunu unutmayın.
Allah şükür biz yani çok öyle stok falan
Falan yapmadık ama çocuğumuz için süt falan almıştık işte. Daha öncesinden e, su falan indirime girmişti. Onları falan almıştık. Şu an için iyiyiz. Hani aç da değiliz, açıkta da değiliz. İstediğimiz zaman marketten hani alışverişimizi de yapıyoruz ama inşallah olaylar büyümeden bir an önce işte aşısı mı diyeyim, ilacı mı diyeyim, artık bir şey bulundu da her şey sonuna varır. Artık eski günlere inşallah döneriz.
Yani şu an hani televizyon
açtığında bile sadece virüs olayları duyuyoruz. Yani işte şurada şu kadar ölüm oldu, burada bu kadar ölüm oldu.
Yani onun dışında
bir şey duymuyoruz. Hani daha öncesinde şehit haberleri falan duyuyorduk. İnşallah şehit haberleri de duymayız.
Az çok yine
şehitlerimiz oluyor, bunun farkındayım ama hani medya bunu fazla göz önüne bulundu, getirmiyor yani. Daha çok virüsle alakalı videolar paylaşıyor herkes.
İşte yaşlarımıza
eziyet etmeyin arkadaşlar. Bazılarını görüyorum böyle adamı yazık günah altmış beş yaşında falan diye böyle streçlemişler, dolamışlar her yerini. Hani onu yapmak yerine biraz daha ne bileyim oturun mesela yaşlıların insanlardan masallar deyin. Eskiden neler varmış. Onları dinleyebilirsiniz yani. Benim hoşuma gidiyordu eskiden öyle. Ben ebemden falan dinlerdim öyle. Hoşuma giderdi. O zamanları falan böyle aklımda canlandırmaya çalışırdım falan. Siz de öyle yapabilirsiniz yani. Yazık günah onların da bir yerden sonra insan gerçekten sıkılıyor. Hani bir yere gidemiyor, şey yapamıyor. Buradan mesela kendi babamdan falan biliyorum, kayınbabamdan falan. Önceden kahveye falan giderdi arkadaşlarıyla, şimdi hiçbirini göremiyor. Herkes evine kapanmış durumda. E, hadi çıkıyor böyle bir tur atıyor. Bir cadde, iki cadde. E, sonra geri eve geliyor. E, biz de öyleyiz mesela. Ne benim kahve alışkanlığım yok gerçi ama bir nargilem var.
kahve hani
Onu da zaten evde yapıyorum. Allah'a şükür tütünüm de var. <laughs> Sıkıntı çekmiyorum o konuda. Hani
bir yere gitmiyorsun, evdesin sürekli. İnsan bir yerden sonra
gerçekten sıkılıyor. Hani film izliyorsun, ne bileyim oyun oynuyorsun, bilgisayarda takılıyorsun, telefonda takılıyorsun ama ister istemez bir yerden sonra bunalıyorsun.
Yani arada işte
çocuğunla oynuyorsun, şey yapıyorsun, o da yatıyor kalkıyor. E, korkuyorsun çocuğuna işte bir şey bulaştırmamak için. Dışarıdan böyle geldiğin zaman eller sabunlanıyor, işte elimizi yüzümüzü yıkıyoruz, kolonya sürüyoruz falan. E, kolonya sürdüğün zaman e, daha çocuk bir yaşında, e, alkol bazlı, ister istemez etki oluyor. Hani o da böyle bir şey yapıyor kokusundan falan.
Biraz daha temkinli oluyoruz yani. Zaman böyle geçiyor. Bir hafta evim, evde doldu bakalım. Hani yarın Allah büyük, nasıl geçecek günler bilmiyorum.
Böyle bir video yapayım dedim arkadaşlar.
Hani az çok sohbet olsun diye.
Bir de şu konuya geleyim. Bazı arkadaşlar
Görüyorum videoları izliyorlar ama abone olup da beğenmiyorlar. Alacağınız olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dikkat edin. Eşinize, çoluğunuza, çocuğunuza, yaşlılarınıza, herkese dikkat edin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle.
hakkınızda hani
Hayırlısı olsun hepimizin. Aklınıza takılan sorular olursa sormadan çekinmeyin. Mesaj atabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.